En mutlu olduğum günü, çünkü bugün çok özel bir gün. Haftalardır şahitlik ettiğimiz büyük aşk hikayesi bugün burada taçlandırılıyor.
Ya çok tatlı.
Her anlarını gördük. Mutluluklarına şahit olduk. Hüzünlerine şahit olduk. Kaprisler yaptılar. Listeler çıkarttılar. Ayrıldılar, barıştılar ama günün sonunda aşk galip geldi. Şimdi genç çiftimi buraya davet ediyorum. Siz herhalde kimden bahsettiğimi çoktan anladınız. Evet, onlar ikinci baharlarını yaşayacaklar. Bütün hazırlıklar tamam ve artık Gül ve Murat abi buyurun gelin içeri. Aman Allah'ım. Ne kadar da yakışmış gelinlik sana Gül ablacığım. Çok güzel olmuşsun. Murat abimiz de çok yakışıklı.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kız sen heyecanlı mısın?
Evet.
Elin ayağın titriyor. Heyecanlısın sen.
Evet, bu çiçeği tutacağımı bilemiyorum.
Ya. Hemen hemen 30 yıl önceki hallerinizi de ekrana getirelim. Değişen ne varmış? Ay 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 ay. Ay ağlayacağım ben gerçekten.
Ben çok etkilendim.
Ben de duygulandım.
Bu fotoğraf 35 yıl öncesinden.
Tüylerime bakar mısın? Baksana.
Yine aynı kareyi yeniden canlandırdık. Ne güzelsiniz ya. Neler hissettin ikinci kez gelinlik giyince?
Şimdi aynı kişi olunca çok fazla bir, yani bir aşırı bir heyecan olmadı tabii ki.
Yalan titriyor.
Ama tabii yani tabii ki bir heyecanım var, olmaz mı? Heyecan var. Ama kişi aynı yine olunca o kadar da çok heyecanlı olmadım.
Hiç aklının ucundan geçer miydi?
Geçmezdi Derya Hanım. Şöyle anlatayım size. Biz biliyorsunuz 35 senelik bir mazimiz var.
Evet.
15 senemiz bir evlilik hayatıyla geçti. 20 senede boşanma olayımız var. Ama tabii ki ne benim ne Murat'ın böyle bir düşüncesi yoktu. Ama iyi bir dost olmuştu. Kızımız var biliyorsunuz, Seda'mız var. Onun vasıtasıyla gelip giderdi.
Evet.
Ama bizim evlilik aklımız ucundan geçmedi.
Peki ya gelinlik?
Asla o da geçmedi. Yani evlilik geçse o da geçecek tabii haliyle. <laughs>
Peki şu an gerçekten çok çok özel bir an. Gelinliği üzerine giydin, hazırlandın. Sonra Murat abiyi takım elbisesi içerisinde gördün.
Evet.
Neler hissettin?
Vallahi gençliğimiz geldi aklıma. Tekrar onlar benim de gözümün önünden geçti film şeridi gibi.
Yani sanki yine eskisi gibiyiz.
Hala gençiz ya. Hala gençiz.
Hala eskisi gibiyiz yani.
Peki şimdi tekrar bir araya geldiniz. Her şey çok güzel. Ayrı geçirdiğiniz yıllara üzülüyor musunuz Murat abi?
Yani kısmen üzülüyorum, kısmen de olmuş, iyi ki olmuş diyorum. Çünkü o zamanlar evli kalsaydık böyle arkadaş kalamayabilirdik Derya Hanım.
Değerinizi bilmezdiniz belki.
Evet, bilmezdik.
Muhtemelen gerçekten öyle olurdu ama şimdi çok iyi dost, çok iyi arkadaşız.
Aynı şekilde.
Muhtemelen dediğim gibi de böyle kalamaz.
Ya bir kızınız var, adı Seda.
Tabii.
Evet.
Acaba o şu an sizi görse ne düşünürdü? Onu da çok merak ediyorum.
Ağlıyordur.
Gözyaşları
Mutlu olmuştur.
gelmiştir gözüne ya, şu duygusallıktan.
Sevinmiştir. Evet.
Muhtemelen.
Artık şöyle bir şu melankoliyi üstümüzden atalım. Bugün bizim düğünümüz var ya. Bugün düğünümüz var. Madem bugün düğünümüz var, ikizleri şöyle şuraya alayım. Oynayalım. Oynayarak başlayalım günümüze. Teşekkürler. Alkışlarla sizi yerinize alıyorum. Oh, düğünümüzün ilk oyununu da oynadık.
Evet.
Murat abi biraz çekingen, sevmiyor oynamayı.
Bilmez o, bilmez. Oynamasını bilmez ki.
Bilmez.
Hiç bilmez.
Biz onun yerine de oynarız. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki siz mutlu olun ve biz bu mutluluğa şahitlik edelim. Çok teşekkür ederim. Şimdi buyurun bir dinlenin siz.
Ben şimdi çiçeğimi atmak istiyorum. Belki kızlar yarın...
Dur nikahtan sonra.
Ha, tamam. Tamam.
Nikahtan sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel sen bakayım.
Evet, şimdi Gül abla ve Murat abinin nikahı biz sezon arasındayken kıyılacağı için bugün burada temsili bir nikah yapacağız. Olmaz öyle, bizim huzurumuzda evet diyecekler. Biz de bütün Mutfak Bahane ailesi olarak bu ana şahit olmak istiyoruz. Yani bugün düğünümüz var burada. Evet, artık yemeklerimize başlayalım. Bugün finalden önceki son gün. Yani puan kazanmak için çok büyük bir fırsat. Bugün var, yarın var. Sonra şampiyon belli oluyor. Hazır mısınız buna?
Evet.
Çok. Heyecan dorukta. Ve finalden önce son kutuyu Seda'ya teklif ediyorum.
Oho.
Harun, alır mısın kutuyu?
Final round.
Bugün bu kutuyu bir malzeme karşılığında size teklif ediyorum. Kabul ediyor musunuz?
Ne diyorsun?
Ben risk seviyorum biliyorsun.
Son kutumuz bu.
Bana bunu sorma zaten. Son kutumuzu alacağız.
Kabul edelim Derya Hanım.
Peki.
Belki güzel bir şey çıkar.
Kötü de çıksa fark etmez.
Bu kutu sizindir. 3 zarfımız var.
Ay renk.
O bende Seda ya.
Dur, içinden ilk ne geçti?
Bu sefer mavi.
Benim turuncu geçti.
Mavi mavi.
Benim de kırmızı geçti. Ne yapacağız?
Mavi ya. Mavi mavi. Derya Hanım.
Ben turuncu diyorum.
Mavi.
Turuncu.
Mavi.
Bir zarf seçeceksiniz.
Turuncu.
Tamam.
Bak ısrarla turuncu diyorum.
Bir dakika. Sen turuncu ben mavi. O zaman kırmızıyı seçeyim.
Hayır hayır, kırmızı hiç... Özür dilerim sizi şey itirmiş gibi oldum. Kırmızıdan hiç enerji alamadım. Ben turuncu istiyorum. Gerçekten turuncu istiyorum.
Hadi.
Al.
Turuncu.
Al. Al. Al.
Turuncu.
Evet.
Al.
Tamam Harun, senden de onay alıyorum.
Tamam Derya Hanım.
Turuncudur, tamam. Turuncu zarf sizindir. Bir malzemenizi alıyorum. Şöyle şunları da çıkartayım
Gene çift malzeme gitti.
Derya Hanım bir tane alsanız, onlardan bir tane aldınız dün.
ortaya. Ya ama o zaman hiç eğlenceli olmuyor ya.
Ama onların sadece yumurtasını al.
Amma kız, amma kıskandınız.
Hayır.
Çoluk çocukla yarışıyoruz ya.
Turuncu zarf karşılığında soğanı ve
Yarışma o zaman, git doğru evde.
Ay sen de mızmızlanma o zaman.
yumurtayı aldım.